Bu yıl beşincisi düzenlenen Avrupa Gezici Filmleri Festivali İzmirli sinema severlerin akınına uğradı. Festival Başkanı Ahmet Boyacıoğlu, İzmir seyircisinin festivale gösterdiği ilgiden memnun olduklarını belirterek sinema severleri 7. sanatın coşkusuna ortak olmaya çağırdı.
Avrupa Birliği Avrupa Komisyonu ve Kültür Bakanlığı sponsorluğunda Ankara Sinema Derneği tarafından 5 şehirde düzenlenen 5. Avrupa Filmleri Festivali İzmir durağında deyim yerindeyse doluyor taşıyor. İzmirli sinema severler birbirinden güzel filmlere yoğun ilgi gösterirken gösterimin gerçekleştirildiği Fransız Kültür Merkezi salonunda yer bulmak zaman zaman sorun oluyor. Festival Başkanı Ahmet Boyacıoğlu, İzmirlilerin kaliteli filmlerin potansiyel izleyicisi olduğunu belirterek Jiri Menzel'den Milos Forman'a, Krzysztof Kieślowski'den Lars von Trier'e kadar en iyi yönetmenlerin en kaliteli filmlerini sinema severlere sunuyoruz dedi.
Çok ilgili bir izleyici topluluğu var İzmir'de. Soruyorlar, öğreniyorlar. Tabii bir Kieślowski'nin Kör Talihini ya da Miloš Forman'ın Bir Sarışının Aşklarını anlatmaya gerek yok. O zaten tanınan bir film ama işte Ned Divine'i Diriltmeyi, Simon Magus'u, Sekal Ölmeli'yi biraz anlatmamız gerekiyor. Çünkü bunlar yeni filmler.
Festivalin Drama Film Festivali'ne katılmak üzere Yunanistan'a da uğrayacağına dikkat çeken Boyacıoğlu, böylesine bir dönemde karşılıklı sanat ve kültür alışverişini önemsiyoruz. Bu sene Türk filmlerini karşı kıyıya taşıyacağız. Gelecek sene de Drama Kısa Film Festivali konuğumuz olacak dedi.
Şimdi biz 20-25 kişilik bir ekiple gidiyoruz dramaya. İşte Tuncel Kurtiz gelecek, Zeki Demirkubuz gelecek, gazeteci arkadaşlarımız var, sinema yazarı arkadaşlarımız var. İlginç bir şey olacağını düşünüyoruz. Hoş bir kent olduğu söyleniyor. Ben daha evvel hiç Yunanistan'a gitmedim. Önümüzdeki yılda, 2000 yılında da Drama Kısa Film Festivali Türkiye'ye gelecek.
Sinema tutkunu İzmirliler filmlerin tadına varırken festival hakkında görüşlerini mikrofonlarımız aracılığıyla duyurdular.
Valla başka yerde seyredemeyeceğimiz filmleri getiriyorlar. Daha kalabalık salonlar, yani daha boştu ama tek bir salonda olması yetersiz diye düşünüyorum. Yani birkaç salon olması lazım.
Güzel filmler güzel, konular güzel, değişik değişik şeyler geliyor. Güzel yani.
Türkiye'nin dört bir yanında sinema severler 5. Avrupa Gezici Filmleri Festivali'nin filmleriyle coşuyor bugünlerde, sinemaya doyuyor. İzmir'de de 26 Kasım'da başlayan festival 2 Aralık'a kadar birbirinden güzel Avrupa filmlerini Fransız Kültür Merkezi'ne taşıyor.